Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, alması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı da eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kupa ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var. Güzel bir dostluğunuz var ama bunu korumak için yakın çevrenize, hem de çok yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda sorunlarınız sizden kaynaklı değil, partnerinizle sizin aranızda kaynaklanan sorunlar yok. Tamamen dış etkenler, dış etkenlerin ilişkinize müdahale etmesinden dolayı kaynaklanıyor. Evli çiftlerde lütfen hanesine, ilişkisine ne kimseyi müdahale ettirsinler ne de kimsenin aralarına girmesine izin versinler. Partnerinizle ilgili sorunlarınız varsa ve birileri durmadan size, en yakınınızdaki insanlar öğüt veriyorsa, tavsiye veriyorsa ya da fişekliyorsa yüzleştirin arkadaşlar. Bu aslan yüzlü arkadaşların nasıl çakal gibi olduklarını zaten göreceksiniz. İş anlamında da ikili ilişkilerde çok iyi bir dönemdesiniz. Bu yüzden size çok güzel bir fırsat verilecek. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor ama iş arkadaşlarınız da tabii bu fırsatı size verildiği için biraz sinirlenecekler. Ayağınızı kaydırmak isteyecekler. Çok ama çok dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Partneri olmayan arkadaşlar özellikle yakın çevresindeki bulunan kişilerle her an sevgili olabilirler. Bu kartımız bize bunu söylüyor. İkili ilişkilerde çok iyi bir dönemdesiniz ama ne olursa olsun yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Özellikle maddi konuda inanılmaz refaha ereceğiz. Kazanç kapılarımız sonuna kadar açılacak ama kazanmak bize yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceğiz. Bu da bizi fazlasıyla yıpratacak ama sorun değil. Hem aşkta hem parada kazanacağımız bir dönem olacak. Gördüğünüz gibi başımızda, kucağımızda, ayaklarımızın altında paralar, tılsımlar duruyor. Ve arkamızda yükselen bir şehir var. Bize verilen fırsatlarla özellikle iş hayatımızda ve girişimlerimizde fırsatları çok iyi değerlendirip elimizden geldiğince para kazanmaya, maddi gücümüzü arttırmaya çalışalım. Ama kucağınızda tuttuğunuz tılsım gibi çok sabit fikirlisiniz arkadaşlar. Fikrinize sıkı sıkı sarılmışsınız, vazgeçmiyorsunuz. Bu aşk hayatınız için de geçerli, iş hayatınız için de geçerli. Daha ılımlı olmanız gereken bir dönem. Özellikle aşk hayatında çok sabitsiniz, çok katısınız. Bu da ilişkinize soğukluk girmesine neden olabilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor Koç burcu arkadaşlarım. Uyarmadı demeyin. Ki Tılsım Prensi, öncelikle şunu söyleyeyim, partneri olmayan arkadaşlar yakın zamanda partneri olacak ve maddi anlamda iyi bir çift olacak. Bunu <laughs> söyleyebilirim. Genel yorumuna da gelirsek arkadaşlar, hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor ki fırsatlar verilecek ve bu fırsatları gerçekten çok iyi değerlendirmeniz lazım. Karşılığını çok iyi alacaksınız. Hayatınızda inişler çıkışlar olabilir ama ne olursa olsun bunu göz ardı etmiyorsunuz. Yolunuza, fikirlerinize sabit olmamak şartıyla elinizden geldiğince bu olanaklardan faydalanmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Daha akıllı sonuçlara ulaşmamız lazım. Bu yüzden bizim için neyin daha zor, neyin daha kolay, neyin daha konforlu olduğunu ayırt edip yolumuza böyle devam ederseniz daha çok başarıya ulaşmış olursunuz. Koç burcu arkadaşlarım, aynı zamanda parayla ilgili sorunlarınız gerçekten kısa zamanda bitecek. Hiç beklemediğiniz bir yerden para haberi alacaksınız ya da beklediğiniz parayla ilgili haberler varsa da en kısa sürede kapınızı çalacak arkadaşlar. Merak etmeyin, bir elçi yola çıkmış, elinde parayla geliyor. Ki maddi ve manevi bolluk gerçekten olacak. Görüyorsunuz önünüzde iki kişi eğilmiş, birine para veriyorsunuz, biri de terazinin altında. Özellikle yakın çevrenizdeki insanlar sizden borç para istiyorsa tılsım altılısı bunu söylüyor. Verin, ödeyecek mi diye düşünmeyin, kesinlikle ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Aynı zamanda yakın zamanda Daha doğrusu tartıştığınız insanlar gelip sizden özür diliyorsa arkadaşlar affedin. Kesinlikle büyüklüğün sizde kalacağı bir dönem olsun. Aynı zamanda tılsım altılısı şunu da söylüyor bize. Ex partneriniz ya da eski erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız yakın zamanda size özür dilemek için başvuracak arkadaşlar. Karar verip barışmak istiyorsanız sizin kararınız. Şu an kartlarımız bir şey demiyor. Sadece ex partner geri dönecek. Bunun müjdesini veriyor. Çiftlerimiz de tılsım altılısı biliyorsunuz parayı temsil eder tılsımlar. Bu yüzden maddi yatırımlarda yoğunlaşmanız gereken bir dönem. Özellikle evlilik hazırlığı yapıyorsanız kesinlikle maddi yatırımlara ve çeyiz dediğimiz olaylara girme vakti geldi arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim sizin için. En güzeli de ex partnerin koşa koşa özür dileyerek gelecek olması tabii ki. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot falı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, negatiflik, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza. Bu arada tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok önemli. Değnek beşlisi gördüğünüz gibi burada o çakal arkadaş ya aslan arkadaşlarınız var ya, bizi destekleyen, pohpohlayan, durmadan öğütler veren, işte bunlara yakın zamanda ne olacağını görüyorsunuz. Bir size vurmak için elinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Buna çok dikkat edin derim. Değnek beşlisi bizi 3 konuda çok altını çizerek uyarıyor. Birincisi, kendinizi kanıtlamak zorunda olacağınız ortamlara girmek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Bunun en büyük nedeni de iş hayatınızda özellikle size verilecek fırsatlar. Bunları sakın ama sakın kaçırmayın lütfen. Maddi olarak çok güzel bir gelecek var çünkü önümüzde. Aynı zamanda daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız olduğunuzu anlayabilirsiniz ve daha önemlisi ex partner geri dönecek dedik. Yeni bir ilişki istiyorsanız arkadaşlar eskisinin bitip kafanızda bitirip bitirmediğinizden tamamen emin olmanız gerekiyor. Yani eski partnerle yeni kafanızdayken, kafanızda soru işaretleri varken yeni ilişkiye girerseniz zarar görürsünüz.
Bunu da söylüyor bizim için. Ama değnek beşlisi hayatımıza giriyorsa, hanemize çıkıyorsa ex partner geri dönmemeli. Açık ve net önümüze bakmamız gerektiğini söyleyebilirim sizin için. Çünkü gerçekten tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Kupası, değnek beşlisi bunlar hayatımızda yeni sayfamızı açmamızı söylüyor. Siz de böyle yaparsanız ki yakın zamanda zaten adaylar çıkacak karşınıza, daha çok mutlu olacağınızı görürsünüz. Bu benimki tavsiye tabii. Ex partner dönecek, emin olun, ama karar sizin. Dediğim gibi yeni bir ilişki istiyorsanız eskisinin bittiğinden emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ki Aşıklar kartının ilk cümlesini okuyorum. Daha doğrusu söylüyorum. Geçmişinize sağlam bir örtü çekerek yeni bir sevgiye yetineceğinizi söylüyor arkadaşlar. Hem de büyük bir sevgiye, aynı zamanda büyük bir aşka atılacak da büyük bir adımın hazırlığını müjdeliyor bize. Bu yüzden arkadaşlar ex partner geri dönmemeli. Dönmemesi de sizin için daha iyi olur. Çünkü önünüzde gerçek anlamdan söylüyorum bunu. Çok güzel bir gelecek var. Aşk hayatınızla ilgili bunu çok iyi değerlendirmeniz lazım. Aynı zamanda aşk hayatınızda özellikle çiftler için söylüyorum bunu. Yeni bir yol ayrımı çıkabilir. Bu yol ayrımını seçerseniz hayatınızda pek fazla bir şey değişmeyecek. Ama seçmezseniz de kaldığınız yerden hayatınıza devam edeceksiniz arkadaşlar. Aşıklar kartı gördüğünüz gibi meleklerin altında iki tane arkadaşımız var. Emin olabilirsiniz, partneriniz yoksa yakın zamanda <laughs> adım atacaktır size ve aşk ilişkilerinizde bozulan ne kadar sorun varsa hepsi düzelecektir. Fikir ayrılıkları bitecektir. Tekrar uyum sağlanacaktır. Hatta evliliğe de müjdesini veriyor bize arkadaşlar. Bu yüzden önünüze çıkan engellerden sakın ama sakın yılmayın ve çok sabit fikirli olmayın. Daha ılımlı olmanız gereken bir dönem çünkü. Ama daha önemlisi geçmişe bir örtü çekmeniz, yeni bir sevgiyle yetinmeniz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu yüzden ex partnerin dönmesi bir nevi size bir ayağınıza pranga varken diğer ayağınıza da pranga takmak gibi olacaktır. Bunu da kardeşiniz söylüyor, arkadaşınız, dostunuz. Ama karar sizin tabii. Aynı zamanda arkadaşlar duygularınızı da bastırmaktan vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor Aşıklar kartı bize. İş hayatınızda da arkadaşlarınızla bozulan ilişkileriniz tekrar düzelecektir. Özellikle ortağınız varsa ve aranız bozuksa tekrar düzelip kaldığınız yerden iş hayatınızda devam edeceksiniz. Bunu da söylüyor kartımız bize.
Dipten kurtuluyoruz arkadaşlar. Kılıç onlusu gördüğünüz gibi bir dibe vuruşluk yaşanacak ki bu ex partner aşk hayatınızda olabilir, biten ilişkiniz, ama tekrar güzel günler gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kara günler bitiyor. Yeni gün, yeni bir gün ve güzel günler de sizinle olacak. Bu yüzden bir an önce toparlanmanız lazım. Çünkü bundan daha kötüsü olmayacak arkadaşlar. Bir dibe vurma olacak. Bundan sonrası yok. Tekrar yükselmeye başlayacaksınız. Bu yüzden bir an önce hızlanıp ayağa kalkmanız gerekiyor ve acele etmeniz gereken bir dönem bunun için. Çünkü hem maddi hem manevi yükselişe geçeceğimiz bir dönem. Ne kadar dipte vakit kaybederseniz o kadar geç yüzeye çıkarsınız. Bunu sakın unutmayın. Bu kılıçları da yanınızda taşıyın. Çünkü güzel günler geliyor artık. Sizi bu kara günlere mahkum eden insanlara, ayağınıza çembe takan insanlara, sırtınızdan vuran şerefli arkadaşlarınıza geri iade edebilirsiniz. Ama bilin ki bundan daha kötüsü olmayacak. Ve tılsım altılısına gelen değnek altılısı. Gördüğünüz gibi bir tek sizin atınız var, bir tek sizin değneğinizde çelenk var ve bir tek sizin başınızda çelenk var arkadaşlar. Yani oyunun kurallarını siz koyup sizin yöneteceğiniz bir dönem olacak. Özellikle maddi ve manevi sizden yardım isteyen insanlar arasında. Ama ne olursa olsun kendinizi ödüllendireceğiniz bir dönem olacak. Özellikle dipten çıkışınızı kutlayabilirsiniz. Özellikle aile içinde bozulan huzurunuz tekrar fazlasıyla yerini bulup ve geri önünüzde çok güzel bir dönem olacak. Bunun keyfinizi sürmenizi söylüyor bize. Aynı zamanda arkadaşlar değnek beşlisi gibi daha önce girdiğiniz bir tartışmadan da haksız çıktığınızı anlayacağınızı söylüyor. Ama hiç merak etmeyin, üzerinizdeki kötü enerjiyi kıracaksınız ve zaferi, başarıyı sonuna kadar yaşayacağınız bir dönem olacak. Bunun için de kendinizi fazlasıyla ödüllendirebilirsiniz. Aşk hayatınızda ve iş hayatınızdaki sorunları da bu bindiğiniz beyaz at gibi üstesinden atlayıp yolunuza devam edeceksiniz mutlulukla. Gerçekten falınız çok güzel çıktı. Dikkat etmeniz gereken tek şey yakın çevrenizdeki insanlar. Yakın çevrenizden daha fazla kazık yememek, yani kılıç sırtınıza hançer yememek için daha iyi gözlemlemenizi tavsiye ederim. Bu da bir dipnot olsun arkadaşınızın nacizane yorumu. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da kafanızdaki soru işaretlerinin cevaplarını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.